Bugün çalışamayacağız.
Bir şey mi oldu?
Bir işim var.
Ne işin var?
Yarın ilk dersim boş, o zaman çalışırız.
Feriha ne oluyor?
Ne demek ne oluyor ya? İşim var diyorum. Açıklama mı yapacağım, izin mi alacağım? İşim var işte. Ne yapıyorsun burada?
Feriha işe girdiğini bana niye söylemedin?
İşte bu yüzden. Çünkü ısrarcısın her zamanki gibi. Yine bana saygı duymuyorsun. Yine istediğin şey istediğin an olsun istiyorsun. Burada çalışıyorum ben.
Tamam haklısın. Ben seni sadece özlediğim için geldim. Başka bir şey yok.
Bakar mısınız? İki çay daha alabilir miyiz? Açık olsun bu sefer.
Fıstık, bir bakar mısın?
Bana mı dediniz?
Başka fıstık var mı burada?
Ben size başka birini çağırayım en iyisi.
Allah Allah, tipimizi mi beğenmedin? Başka birini istemem, sen bakacaksın.
Beyefendi.
Ne oluyor lan?
Sen kimsin lan?
Emir tamam.
Feriha bir dakika.
Ben buranın müdavimiyim. Takılıyorum fıstığıma. Sen kim oluyorsun?
Emir!
Öyle mi?
Emir! Emir! Emir yapma!
Bırak! Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Bırak!
Durun, durun, ne yapıyorsunuz? Polis, çabuk polis çağırın.
Ay ne olur bir dakika.
Bilmem bir şey söylememe gerek var mı? Kovuldun.
Bırakın beni be! Feriha.
Tek kelime etme.
İş yüzünden üzgünüm.
Önemli değil, daha iyisini bulurum.
Feriha gitme artık da konuşalım.
Konuşmak istemiyorum.
Feriha artık dayanamıyorum.
Dayanmak zorundasın.
Beş dakika beklersin değil mi? Feriha nerede kalıyor?
Yukarıda.
Feriha topla eşyalarını gidiyoruz.
Ne diyorsun be? Çıkar mısın dışarı?
Hadi Feriha kalk gidiyoruz.
Gelmiyorum ben bir yere. Çıkar mısın?
Kalk hadi Feriha.
Aa! Ne oluyor be?
Topla eşyalarını eve gideceğiz.
Gelmiyorum hiçbir yere ben. Bırak! Bu ne be? Aa! Bırak! Ne yapıyorsun? Emir bırak! Emir bırakır mısın? Bırak! Emir bırakır mısın ne olur ya? Emir bırak! Emir bırak diyorum sana. Bırak! Bırak diyorum, bırak! Emir bırak! Saçmalama ama ya! Emir bırak! Ya Emir bırak! İndir beni çabuk! İndir! Binmeyeceğim. Bırakır mısın?
Etilere lütfen.
Gitmiyoruz hiçbir yere. İniyorum ben.
Bakın bu benim karım. Tamam mı? Evimize götürüyorum onu. Gidelim lütfen.
Beyefendi gitmiyoruz hiçbir yere. İniyorum ben.
Vallahi ben karı koca arasına giremem. Aranızda halledin artık.
Gidebiliriz.
Bırak, gelmeyeceğim. Bırakır mısın? Emir bırak. Ya bırakır mısın ya? Aa! Emir bırak. Emir bırak. Emir bırak. Emir bırak diyorum sana, bırak. Bırak. Bırak diyorum, bırak. Ya bırak. Bırak. Up. Bırak. Up. Bırak. Bırak. Gelmeyeceğim, bırak. Ne yapıyorsun sen ya? Gerizekalı hasta mısın?
Hastayım. İkimiz de iyileşene kadar bu evden çıkmayacağız Feriha.
Emir çıkmak istiyorum hemen.
Çıkmayacaksın.
Ne demek çıkmayacaksın ya? Kendine gel artık.
Ben uzun zamandır olmadığım kadar kendimdeyim. Bırak şunu.
Aa! Hasta mısın sen? Manyak mısın ya?
Sana bir telefon borcum var. Hatta kendime de.
Emir bak açacaksın bu kapıyı. Emir açacaksın bu kapıyı.
Feriha buradan çıkmayacağız. Her şeyi konuşup halledene kadar bu kapı açılmayacak.
Sen kendini ne zannediyorsun be? Beni buraya zorla getiriyorsun, kapıyı üstüme kilitliyorsun, telefonumu kırıyorsun. Ben de sen izin vermiyorsun diye oturup burada bekleyeceğim değil mi? Sen beni gerçekten tanımıyorsun. Hiç. Hiç.
Ben, ben seni çok iyi tanıyorum. Seninle başka türlü konuşamayacağımı bilecek kadar iyi tanıyorum.
Ha. Beni benim yüzümden buraya kapattın yani. Her zamanki gibi sana başka şans bırakmadığım için. Sen benimle böyle de konuşamayacaksın Emir. Ben bu evden çıkacağım. Kapıdan ya da bacadan.
Hop hop, dur. Dur.
Bırak, bırak.